Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Kiler Holding'i inceleyeceğiz. Kiler'de son durum ne? Alınır mı, düşer mi? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle Mayıs ayına gittiğimizde fiyatların sekiz dokuz seviyesinden elli bir seviyesine kadar çıktığını görüyoruz. Neredeyse çarpı beş nokta beş yapmış. Yatırımcısına çok güzel bir getiri sağlamış. Ardından elli bir altmış beş zirve olmuş. Zirve sonrası da yüzde otuzluk bir geri çekilme. Burada ana trend kırılmış. Daha doğrusu burada başlayan yükseliş kanalı kırılmış arkadaşlar. Kanalın kırılmasıyla satış sürmüş. Şu anda da bakıldığında daha önce de bir otuz üç seviyeden bir tepki almış. Tepki sonrasında bir miktar satışla da otuz beş seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirmiş. Şimdi burada net bir geri dönüş sinyali yok arkadaşlar. Onun için kısada otuz iki otuz üç seviyesi önemli. Burada bir taban bölgesi oluşturabilirse tepki hareketleri görebiliriz. Yok, bu E M A'yı kırar aşağı yönü geçerse yirmi altı yirmi yedi seviyelerine doğru düşüşler görebiliriz ki bu da bizim zaten ana trend çizgimize denk geliyor. Bu bölgelerde yeniden tepki hareketleri görebiliriz. Tabii ki E M A'nın kırılması durumda, yani otuz iki otuz üç seviyenin aşağı yönlü günlük kapanışlar yapması durumda altına tuzak atıp da dönebilir. Gün içi seanslarda bunları görüyoruz çünkü. otuz iki otuz üç kırılmadığı sürece bura iyi bir destek olarak çalışabilir. Buradan risk alacak arkadaşlar Kiler Holding tarafında kesinlikle bu E M A'yı stop loss olarak kullanmalıdır. Stop loss yaparlarsa, yani otuz iki seviyesini stop loss olarak kullanırlarsa iyi olacaktır. Kısada kırk birin üstüne atmadığı sürece yükseliş hareketi beklememek gerekiyor. Gördüğünüz gibi net bir alçalan kanal, takoz da diyebiliriz. Takoz şeklinde ilerleyen bir fiyat hareketi var. Bu fiyat hareketinin devam ettiğini görebiliriz. Kısa vadeli tepki yükselişleri olsa da ana trend düşüş trendi olduğu için zigzaglar şeklinde bir geri çekilme söz konusu olabilir. O yüzden burada yapılacak alımlar riskli olduğu için otuz dört seviyesini takip edin. Yani burada otuz iki stop loss seviyeniz olsun. Onun dışında sorun olmayacaktır. Dediğim gibi net bir dönüş sinyali de yok. kırkın üstünde kalabilirse o zaman yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini görebiliriz ki bu da bizi ilk etapta kırk beş seviyesine götürecektir. kırkın üstü pozitif olsa da kırk beşin üstünde kalırsa da elli bir devamında da arkadaşlar altmış seviyeleri Kiler Holding tarafından uzun vadede hedef fiyat olarak takip edilebilir. Tekrar bir özet geçeyim isterseniz. Üçüncü çeyrek bilançosu da geldi. Bu bilanço fiyatlaması diyecektim ama bilançoya baktıktan sonra vazgeçtim. Çok iyi bir bilanço gelmemiş. Orta şekerli, yani iyinin kötüsü de diyebiliriz arkadaşlar. Buradaki yükseliş de biraz da manipülatif gibi geldi bana. Çarpı beş getirecek bir durum söz konusu olmamış. Daha önceleri de var çünkü yeni bir halka arz Temmuz'da halka arz olmuştu üç liralardan.
Şöyle halka arz fiyatından bakıldığında da çarpı on yedi bir getiri sunmuş oldu. O yüzden buradan yapılacak alımlar riskli olduğu için düşüşler bitmedi. Düşüşlerin bitmediği için de isterseniz izleme listenizi alın ya da takip listenizi alın. Burada fiyatların ne yönüne doğru evrildiğini biraz daha takip ederek uzaktan kontrol edin, daha iyi olacaktır. İlla da ben risk alırım derseniz buradaki otuz iki seviyesini stop loss olarak kabul edin. Düşüş trendi bitmedi. Ana bir trendin çizgisine doğru, burada gördüğünüz trend çizgisine doğru bir geri çekilme de olabilir arkadaşlar. Burada negatif fiyatlama devam edip etmeyeceği önemli olacak. otuz ikinin altı negatif satış baskısı sürer. Kısada kırkın üstü pozitif arkadaşlar. Buradan alanlar kırk seviyesinden satış yapabilir. kırk bölgesi geçirirse kırk beşten satış yapmaları daha iyi olacaktır. Bu direncin geçilip geçilmediğinde burada da takip etmeniz gerekiyor. kırk beşin üstü elli bir, elli birin üstü de uzun vadede altmış bölgesi hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Killer Holding bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.